Evet arkadaşlar, bugün sizlerle, evet arkadaşlar ne ya? Dur başka bir şey yapayım. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Bakalım katil olabileceğiz mi arkadaşlar? Saat gecenin körü. Sizin için video çekiyorum arkadaşlar. Umut'la video çekecektik arkadaşlar. Ama Umut'ların bir işi çıktı. O yüzden gittiler. Videoyu da iptal yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar oynarken Umut'lara yedi yazdı arkadaşlar. Sonra ne oldu biliyor musunuz mu? Brawl Stars'ı anlatıyorum. yedi yazdı mega kutudan. Sonra ne oldu biliyor musunuz mu? Bilmiyoruz. Arkadaşlar birden bir Umut şey oldu. Birden Umut'a hep güç puanı çıktı arkadaşlar. <laughs> Güç puanı çıktı. Uhu, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oo, imposterım. Daha ilkten impostor oldum. Abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sekiz like bekliyorum arkadaşlar. Videonun başında görmüşsünüzdür zaten. Onu yapmayı unutmayın kesinlikle. Onu yapın. Bunu arkadaşlar hemen şey vereyim. Hayır, buraya girmeyeceğim. Arkadaşlar gelen ilk kişiyi kestim. Kurtulduk mu? Kurtulduk mu? He, bizim arkadaş o. Oh be. O bizim arkadaş da kesmiş ha, güzel. İn ele Nietzsche. Dur ben hemen. Dur neyse yazmayayım ya. İn anam anam li o o. Ben ona veriyorum abi. Gittik biz. Kesinlikle bana oy verdiler. Biliyorsunuz ben katil çok iyi oynayamıyorum. Lili, Lili, Lili. Yo, Lili değil. İ, Y, V diyelim.
I V Y V H Y V H Y. O ne lan? Mavi. <laughs> Abi altmış bir saniye bekleyeceğiz mi? Arkadaşlar bu şey versin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bakalım kim kime oy verdi? sıfır saniye. Oo, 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 oo. Arkadaşlar bizim taraf üç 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 üç. Bana Lily verdi, o yüzden onu keseceğim arkadaşlar. Hadi be, onların süresi dolsun. Anam bir şey yapmayayım. Lan doğru ya, ben buraları kapattım. Burada görev falan varmış. <laughs> Kazandık arkadaşlar. Vana ile birlikteydik. Vana, Vana, kana, kana. Çıkalım. Boşuna kaldık öyle. on kişiyiz artık birader. Başlatın oyunu. Leve. Vit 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 vit. Allah. Olmadık arkadaşlar. Ama ilkten nasıl impostor olduk? Çok şaşırdım. Kesin bu P L impostor'a. Impostersın P L. K L. K K K L. K K K L. K K K L. K K K L. Burada adam var yok. Vay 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 vay. Şimdi bakacağız, bakacağız. Killer alınmamış. Gördünüz arkadaşlar, gördünüz kameralarda gördünüz arkadaşlar. Kameralarda gördünüz arkadaşlar. O hangi renkti, hangi renkti arkadaşlar? Hangi renkti, hangi renkti? Hangi renkti? Buldum, buldum, buldum. Reyyan, Reyyan. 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 Reyyan'ın sözlerini artık ben almayacağım. Reyyan bir şeyler yazacak ama ben almayacağım. Pro. J Oha. Ben Reyyan'a veriyorum. Açık mavi. Açık mavi. Kamerada gördüm. Açık mavi. Açık mavi. Red yo. Hayır ben değilim. Ya abi ya. Reyyan, Reyyan. Arkadaşlar siz de gördünüz, gözümün önünde gö gördün. Ay gözümün önünde öldürdü ya. Kameralara bakmak ilk önemli iş arkadaşlar. Kameraya bakmazsan sen de yoksun. Kesin ikinci katil P L ya. Arkadaşlar siz de gördünüz. Yanımda gözümün önünde kesti. Gözümün önünde. Arkadaşlar bakın. Benim taktiği yapabilir. Reyyan burada mı Reyyan? Aa Reyyan geliyor, kaçın. Beyler Reyyan. Reyyan! Reyyan neler yapmışsın Reyyan? Am dedim. <laughs> Am. Ham. Arkadaşlar gördünüz Reyyan ve P L. Reyyan ve Cihan. Cil. O ne lan? C Y L. Aynen C Y L. Ceylan. <laughs> Ceyla. Ceyla. Arkadaşlar siz hesaplayın. Arkadaşlar yorumlara yazın ikinci katil kim? İkinci katil kim? İkinci katili bulacağım ulan. İkinci katili bulacağım abi. Abi bulacağım abi. Reyyan, Reyyan, Reyyan. Akeja ve satara kara ta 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 kara ta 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 kara bir şey yazdım arkadaşlar. Reyyan, Reyyan Ceyla değil. Aynen Ceyla. Kesinlikle Ceyla.
Abi. Pro'ymuş ya. Pro ve Reyyan. Ben size dedim Reyyan ya. Kamerada gördüm Reyyan'ı ya. Ok. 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 Ok ok. Ok ok. Ok ok. Arkadaşlar ok yazdı buradan. Adam ok çıktı. Ok çıktı. Yemin ediyorum ok çıktı. Bak ok yazdı önce. Sonra beyazlıdan ok çıktı. Adı ok oldu. <laughs> Ok dedi. Vay vay vay. Vay. Şaka şaka. Anam. Anam. Sevilirim bak. Git lan. Anam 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 anam. Bunlar hala birbirini öldürmemiş. Bizim yanımızdan biri değil. Diyorum. Arkadaşlar bence buna girmeyek. Girmeye ne gerek var ya? Arkadaşlar Reyyan Reyyan diye tutturdum, yemin ediyorum Reyyan diyorum hep. Siz de duydunuz. Reyyan Reyyan Reyyan. Reyyan. Bak gene söyledim. Umut'la çok iyi oynadık. Ben Crow'la çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Hemen ulti doldu lan. Nasıl bir vurduysam Frank. Baksanıza arkadaşlar ulti doldu. Şimdi adamın bir tanesine bir tane çıkacağım, yemin ediyorum. Ölecek adam ya. Ya! Ulti basıyordum. O neydi arkadaşlar, gördünüz mü? Merhaba. <laughs> Çok pro değilsiniz arkadaşlar. Hayır, çok proyum. Ya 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 ya. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerden dediğim gibi like istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Sadece like atın. Ve zile basın ve abone olun. Anladınız mı? <laughs> Reyyan, Reyyan, Reyyan. Nasıl öldürdün bizi Reyyan? Reyyan diyorum, anlamıyorsunuz yine diyorum ya. Reyyan diyorum ya.
Arkadaşlar artık bunun ultisinin kaçta kaç tane vuracağımızı öğrendik. üç. Ultisini doldurmak için üç tane vurmamız gerekiyor arkadaşlar. Allah! Ya hayırdır? Hayırdır lan? Hayırdır? Merhaba. Gol atın lan. Oğlum dibinde durmuş lan. Dibinde durmuş kalenin lan. Hadi lan. Bir tane daha vurursam açılacak. Gel buraya pis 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 pis. Hayırdır pis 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 pis. Hadi hayır. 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 Arkadaşlar gördünüz mü? Pis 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 dedim. Olmadı gol. Oo tek yedi. Bu dört vuruşta öldürüyormuş arkadaşlar. Onu öğrendik. Her şeyi de bunları öğrendik ama olmaz ki öyle yani. He he merhaba. Oğlum bana niye sarmadın ya? Arkadaşlar yan komşudan öyle sesler geliyor ki. Aşağıdan mı geliyor? Size söylemek istemem yalnız onları. Çok pis şeyler oluyor bizim mahallede arkadaşlar. Üf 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 anam üf. Biz kazandık. Bari gol atak. Oğlum atamadık. Ne oldu? Ne oldu? Hani atamadıkmış? Ne atamadık oğlum? Ebesini. Ee. Hayırdır size? Siz bizi mi yeneceğiniz? El ayağı at oğlum. Kaldır. Epe dördüncü olak be. All-Star kuzenler benim annemin hesabı. Ülküm Umut Umut'un. All-Star ikizler Umut'un. Umut Umut'un. Furkan arkadaşım. T R X Ü Cutor on beş ay otuz beş arkadaşım. Benim ondan sonra Kuşu Yaşar Umut. İkizler Umut. Tomar yedi yüz elli üç arkadaşım. Burada yemin ediyorum şey saydım. Neydi lan? Ne?
Arkadaşlar bugün hiç Frank'ı değiştirmeyeceğim. Şaka şaka gül diye. Herhalde yani. Herhalde. Bir tane kırdık lan. Arkadaşlar bunları kırmayı çok seviyorum. Size de geliyorsa ses. Vallahi çok rahatlatıyor. Bana öyle bir ses geliyor ki sesi full açınca. Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır birader? Sen bana mı şekil yapıyorsun lan? Sen bana mı şekil yapıyordun? He? Gel gel acıdım sana ya. Sana da bir tane aldım bak. Oo, burada iki kişilik grup ama biz siz nasıl oluyor bunlar ya? Biz siz niye oluyor bunlar ya? Oha ya! Canlarına bak ya. Oğlum sen şu kutuyu nereden buldun? Ya oha ya. Annemler on iki oldu benim yüzümden ya. Yeah. Gel gel. Pis, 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 pis. Kaç. One. Ultimi çaktım size. <laughs> Bir tane vursam ölecek ha şimdi. <laughs> One. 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 Kaç tane one yapacağız ya? One. One. Harbi one. Yeter artık one. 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 Du, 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 du. Oha ya. Yok artık. Üçüncü nasıl oluyorum ben ya? Anne ya. Of ya. One. One. Anam. Ters döndü ekran. Arkadaşlar siz de dönmüş olabilirsiniz biraz. Sakın kendi telefonunuzda döndürmeyin. Çünkü sizinki ters tarafa dönebilir. Telefonunuz arayla. Bilmem ki la.
Gel bakayım Emz. Ay Max. Max gel lan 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 lan. Şimdi Poco'ya gel. Poco gel lan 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 lan. Şimdi biz lan. Ay run. Nereye gidiyorsun oğlum? Hayırdır sana ya? Run. Run. Hayırdır sana? Hayırdır? on dörtüm abi. Abi mi? Yok dede. Yok artık. Ada. Yok artık ya. Arkadaşlar o sesleri duymayın ya. Arkadaşlar. Duymayın o sesleri. Duymazlıktan gelin. Tomar yedi yüz altmış iki. Oğlum sen gerçek hile değilsin ki. Tomar yedi yüz altmış iki ne lan? Tomar yedi yüz elli dört. elli bir miydi yoksa? Tomar yedi yüz elli beş. Yok yok elli bir. Yok on ya. Uf. Uf ya. Anam bizimki de öldü. Ya aman ölmedi ki ya. Şimdi Frank olmayacağım. Shelly. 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 Uf, ayağım bir kıtlamış arkadaşlar. Bakın bir daha kıtladı. Gördünüz mü? Şaka şaka, o kıtlama sesi değil. Bir yer oynuyor ama nere? Ben de bilmiyorum ki, ayağım bir yere vurunca. Keşke baksaydım lan. One one. Gel bir. Yok artık lan.
Bizimki sekiz oldu. Oo, one, no, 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 no. Gel lan buraya. O güç puanlarını bana ver. Ay o şeyleri bana ver lan. Abi ben seni koruyorum abi. Abi kaç abi. Hadi bakayım. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Şaka şaka. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videonun başında görmüşsünüzdür zaten. Ya.